Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin alim. Tu'minune billahi ve rasulihi ve tucahidune fi sebilillahi bi envalikum ve enfusikum. Sadakallahul azim. İlahi ya Rabbi, iş yerimizi hayırlı ve mübarek eyle.
Amin.
Amin. Bol bereketli kazançlar nasip eyle.
Amin.
Her türlü görünür görünmez kaza belalardan, afat, musibetlerden, iftiralardan, böyle güzelliklerle bir araya gelmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Köşem Gözde zaten Kars'taki en eski işletmelerden biri, en köklü işletmelerden biri. Şimdi yeni bir e, iş ortaklığı yaptılar. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bismillah diyelim. Ya Allah bismillah.
Sayın Vekilim çok sağ olun.
Şifa olsun.
Başkanım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Selim.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Başkanım. Teşekkür ederim. Geleceğiz. Adil amca. Çok sağ olun. Zaten mekan yıllardır bizim mekan.
Tabii ki orası öyle abi, onda sıkıntımız yok.
Teşekkür ederim. Allah utandı. Teşekkür ederim. Saygılar, yolunuz açık olsun.
Var var tanesi.
Ben Adil Çimendağ, kırk dört yıl Köşem Gözde Restoranı çalıştırdım. kırk dört yıl sonra e, yirmi tane personelim vardı. Bunun içinde iki tanesini kendime ortak ettim. Ve bugün Milletvekili Adem Bey'e, İl Başkanı teşekkür, hepsine teşekkür ederim. Açılışına buyurdular ve muhtarlar da dahil. Bundan sonra hizmetimiz daha hızlı şekilde, güzel şekilde devam edecek Kars'ta. Tüm Karslı hemşerilerimi e, Köşem Gözde'ye davet ediyorum. Sınırsız hizmetimiz devam edecektir.
Ben Özcan Büyükbaş abi. otuz beş yıldır Köşem Gözde'de çalışmaktayım. otuz beş yıl sonra Adil abi kapatıyordu. Biz arkadaşımla devraldık. Adil abi bize vefa borcu olduğu için bizi kendisine ortak etti. Kendi, şimdi kendi yerimizde çalışıyoruz. Açılışa katılan herkese teşekkür ediyorum abi.